Maç başlamak üzere artık değerli izleyiciler ve beşler bir kez daha görüntüye yansıyor. Asım Pars, Henderson, Melih Mahmutoğlu, Balajic, Sean Marshall beşi var Erdemir'de. Gordon, Macvan, Ender Arslan, David Hawkins, Ersin Dağlı beşi ile maça başlayacak Galatasaray Medical Park değerli izleyiciler. on ikinci sırada ev sahibi Erdemir. Sadece bir galibiyeti var. Bir kere de altını çizelim. Oynadığı tüm maçları kazandı Galatasaray Medical Park. Ender Arslan dışarıya çıkardı. Orada Macvan var. Aldı hızını, girdi içeriye. Panyalı atışı isabetli. Milan Macvan. Milan Macvan yine o bitirdi. İkidir potaya gidiyor.
Evet. Macvan'ın tabii dışarıdan şutu olduğunu da unutmamak lazım.
Macvan tekrar Gordon. yedi saniye hücum süresinin sona ermesine. Gordon atışı isabetli. İki sayılık bir basket. Henderson'ın üzerinden atışı biraz kısa kaldı. Ersin'den sekiyor David Hawkins. Şimdi üç sayılık atış Hawkins'ten ve isabetli bir şut. Hakan Demir de hemen molayı istedi. Gordon çok güzel girdi içeriye. Bir basket daha geliyor. Milan Macvan, Milan Macvan hem içeriden hem dışarıdan müthiş başladı. Sean Marshall çember altını dolaştı ama David Hawkins.
Aa. <laughs> Hakem, hakemi geçemedi.
Evet. <laughs> Rüştü Nuran'dan sekiyor o top. David Hawkins yetişemedi.
Ama öyle bir top oldu ki yani hakemin yeri esasında yanlış değildi yani.
Yalnız ben Rüştü Nuran'dan sekiyor dedim ama ondan sekmemiş e, gördüğüm kadarıyla.
Ayak altında değildi yani ama yok.
Asım Pars. Barış Özcan güzel bir top attı çember altına. Barış zor bir atış ve isabetli. altı dakika sonra ilk basketi, ilk sayıları bu Erdemir'in. Nusret karşısındaydı. Bıraktı Gordon. Tekrar Ersin'le oynadı. Alper tabii ki boy avantajı çok ciddi Ersin lehine. Emre Bayav. Tekrar Marshall'la oynadı. Şimdi Emre'ye biraz yukarıdan gönderdi. Fake'ine karşılık alıyor Emre Bayav ve basketi de yapıyor. dört saniye, üç saniye var. Can Özcan topu getirdi. Donk blokluyor. Sonrasında Emre Bayav. Basket geçerli.
Basket var, basket var.
Evet. Şöyle biraz daha herhalde hakemlerden dikkatli olmalarını istediler. İlk çeyreği yirmi dört on önde kapatıyor Galatasaray Medical Park.
İkinci on dakikalık bölüm başlıyor ve ilk hücum ev sahibi Erdemir'in. Jared Anderson. Marshall tekrar üç sayılık atışı isabetli. altıda sıfırla ilk çeyreği kapatmıştı Erdemir. Yerden bir toptu bu. Kontrol edemedi Furkan. Kasti faul çalındı. Engin ve Sean Marshall ikilisi yerde ama hani Engin'in evet bilerek yaptığı bir şey değil bu.
Engin'in ayağı kaydı.
Müdahale değil bu.
Kesinlikle değil. Ama hakemin kararı da doğru tabii yani.
Yani.
O
Evet, burada işte o topa hareketlendiği anda
evet. Yani çok bariz şekilde ayağa kaymış.
evet, evet.
Yapacağı bir şey yok.
Cenk Akyol, Ersin Dağlı, Balajic karşı karşıya dönerek atışı. Hani çembere çok da yaklaşamadı belki ama çok dengeli.
Evet. Kolay bir atış değildi.
Evet. İyi bir kaviste basketi yapıyor Ersin Dağlı. Sean Marshall. Jared Anderson tekrar dip çizgiye Marshall'ı gönderdi. Onun üç sayılık atışı isabetli. Dip çizgide Alper Özcan var. Dışarıya çıkartıyor. Balajic üç sayılık atışı isabetli değil. Alper tokatladı. Balajic yine aynı şekilde. Anderson'la bir hücum şansı daha yakalıyor şimdi Erdemir. Anderson iki sayılık atışında isabet var. Jared Anderson. Gordon. David Hawkins. Donk yine perdelemede. Ona indirdi. Donk! Süper bir smaç.
Şimdi
Asım Pars. Dışarıda Melih bomboş kaldı. üç sayılık atışı isabetli. Basketle dönüyor. Melih Mahmutoğlu oyuna tekrar.
o kadar basit topu.
Oo! Gordon'dan çok sert bir faul. Alper kötü düştü. Çok da dengesiz düştü. Ve orada kaldı. Tekrar izleyelim. Hani bu bloktan kaçırabilmek için ters turnikeyi düşündü ama Gordon da yani çok dengesiz çıkmış.
Evet. Hayır, sıçradıktan sonra ileriye doğru gelmiş. Yani dikey yukarı yukarı çıksa e, o hiç temas olmayacak.
İşte o, o, o yani dengesiz derken onu kastettim. Evet.
Belki büyük ihtimalle yine ters turnike atmaya çalışacak. Ve çok zor bir şey olacak.
Alper kenara geldi Nur abi. Ee, hemen buz tedavisi yapılıyor. Macvan perdelemedeydi. Kullanmadı. Ender gitti çembere. İki tur atıyor ardından.
Bir farkla başlamıştı ya Galatasaray. İşte o ondan sonra hani benim demek istediğim, ondan sonra onu kapatmak çok kolay bir şey değil.
Marshall'ın üç sayılık atışı isabetli ve devre tamamlandı değerli izleyiciler. kırk dört otuz bir.
Soyunma odasına ilk yarı itibariyle önde giden taraf Galatasaray Medical Park. Ergin Ataman da hani Cenk Akyol'u bu topu niye kullanmadın diye ya da yavaş davrandın diye bir tepki gösterdi.
Hayır. Evet, yani bunu nasıl attırırsın diye tepki gösterdi. Çünkü çok bariz ortada olan bir şeydi. Daha yakın olması lazım.
İlk hücum Galatasaray Medical Park'ın olacak. on sayıyla David Hawkins Galatasaray'da, on bir sayıyla Sean Marshall Erdemir'de en skorer oyuncularda ilk yarıda. Ersin Dağlı karşısında Macvan'da bir an yardıma gelir gibi oldu. Şimdi Marshall, onun da şutu vardı. Melih'in de şutu vardı. Balajic'e çıkardılar. Balajic ilk atışı isabetli değil ama kendi topunu tamamladı. Gordon'dan Hawkins'e, onun üstelik atışı isabetli. Yani o kadar çok net ve kendinden emin kullanıyor ki söylediğin gibi Nur abi hiç tereddüt etmiyor.
Hı.
Barış şimdi tepeden deneyecek şansını, dışarıya çıkartıyor. Henderson'ın atışı isabetli. Onu karşılayan Henderson. İçeride Milan Macvan. Balajic durdurmaya çalışıyor. Milan Maçvan'dan çok güzel bir asist. Ersin Dağlı bitirdi. Çok uzaklardan işte Macvan. Bu ana kadar hem dışarıdan hem içeriden oldukça skorer bir oyun ortaya koydu. Ama Balajic'i Henderson etkili savunma geldi ama topu oradan çıkarmayı başardı. Barış Özcan. İki sayılık bir atış Barış Özcan'dan. Topu oyuna soktu. Cenk Akyol dışarıya çıkartıyor Nusret'in olduğu yere. Şimdi Sean Marshall geldi ve pozisyonu smaçla tamamladı.
Fast break pası vermiş oldular.
Emre Bayaf atışı isabetli değil. Donk'tan çok güzel bir top Engin'in önüne doğru ve Engin Atsür. Engin Atsür. Şimdi Dong'a çok güzel bıraktı topu. Atışı isabetli değil. Furkan o da sonuç alamadı. Asım Pars geliyor. Sean Marshall şansını denedi. İsabet kaydedemedi. altmış sekiz kırk yedi. Üçüncü çeyrek Galatasaray Medical Park'ın üstünlüğüne geçiliyor. Son on dakikalık bölüm başlıyor. altmış sekiz kırk yedi Galatasaray Medical Park'ın üstünlüğü var değerli izleyiciler. Nusret araya giriyor. Sean Marshall, Lakovic peşinde. Sean Marshall bir smaç basket daha. David Hawkins'in olduğu yere doğru gönderdi. Ndong yine smaç için yükseldi ama onu yapamayacağını anlayınca
Fakat oradan arkadan o trailer olarak öyle koşması çok müsbet.
Melih Mahmutoğlu şimdi bir üç sayılık atış daha, bu isabetli. Cenk Akyol. Cenk Akyol oldukça uzak mesafeden kullandı şutun, isabetli değil. Melih Mahmutoğlu ve basketi yapıyor. Baraj için savunmasında Engin Atsür. David Hawkins fake'ine karşılık aldı David Hawkins. Önünü Nusret Yıldırım da boşaltınca hani bu ikramı geri çevirmedi. Çok rahat bir basket daha kaydediyor. Engin tokatladı ama topun indiği yerde sadece Melih Mahmutoğlu. Sean Marshall
on dokuz sayıyla.
Evet. Engin Atsür tekrar altı saniye kaldı hücum süresinin sona ermesine. Engin kullanıyor. Atışta başarı yok. Rebound mücadelesi, Sertaç aldı topu. Furkan'a verdi ve Furkan da hücumu bitiriyor. Can sonuç alamıyor. Bütün sahayı... Oo! Gordon'dan Caner Osman'a çok güzel bir blok geldi. Bir adım geride olmasına rağmen bu kez vücudunu ve zamanını çok iyi ayarladı Gordon.
Evet. Hiç tahmini beklemedi de.
Caner, Balajic, atış isabetli yani. Furkan o topa dokundu ama evet.
Hissetti onu ama başaramadı.
Dönerek atışı isabetli Sertaç da böylelikle basket yapmış oldu. Ve karşılaşma tamamlanıyor değerli izleyiciler. seksen beş altmış ikilik bir skor var Galatasaray Medical Park lehine. Polonya deplasmanından geldi. Ayağının tozuyla haftanın ilk maçına çıktı. Yine bir deplasman maçı olmasına rağmen aynı şekilde aynı şekilde ortaya performansını koydu Sarı Kırmızılılar ve farklı bir skorla e, farklı bir skorla Erdemir deplasmanından da galibiyetle ayrılmayı başarıyor Ergin Ataman ve takımı değerli izleyiciler.